Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet. Ne oldu böyle? Bakayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir dakika. X S diyelim. Evet, G F S akşam güncellemesini aktaralım arkadaşlar. İnşallah şöyle. Evet, ilk başta Avrupa'dan gelen sistemlere bakıyoruz arkadaşlar. Avrupa'dan bakalım ne var ne yok. <clears throat> Evet, Avrupa'da artık salı günü yağışların başlaması bekleniyor arkadaşlar. Ee, şu an görüyorsunuz. E, bu yine kuzeye doğru ilerleyecek gibi şu an, çünkü orada bir ısı duvarı var e, arkadaşlar. Yani yüksek basınç. Yine bu kuzeye doğru çıkan bir yağış görünüyor şu an için. Ardından bize doğru bir ilerleyiş olabilir. E, arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, çok değişken arkadaşlar. Şu an çok takip etmemiz lazım. Çünkü dün akşamki güncellemede de bayağı bir kuvvetli yağış gösteriyordu. Evet, her an değişiyor arkadaşlar. Gözünüz kulağınız bizde olsun inşallah. Evet, e, ayın on altı, on beş on altı gibi sistem geçişi olabilir arkadaşlar. Ayın e, yirmisinden sonra daha kuvvetli bir sistem bekleniyor ki artık e, görüyorsunuz. Evet, şöyle arkadaşlar öyle artık Alp dağlarına arkadaşlar kar yağışı bekleniyor. Görüyorsunuz. E, İsviçre, e, arkadaşlar, Fransa, <clears throat> İtalya üçgeninde bulunan bu Alp dağları görüyorsunuz. Artık e, kar yağışı, yoğun bir kar yağışı göstermiş. Ayın yirmisinden sonra. Evet arkadaşlar, şöyle ayın yirmisinden sonra öyle arkadaşlar daha kuvvetli sistemler görebiliriz. Çünkü arkadaşlar Avrupa'ya ciddi bir yağışlı sistem trafiği e, etkili olmaya başladı. <clears throat> Evet, Avrupa'daki sıcak havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Avrupa'daki sıcak hava artık kuzeye kadar çıkmaya başladı ve bu sıcak hava yavaş yavaş bize doğru ilerliyor. Evet arkadaşlar. Ee, yarın ve pazartesi biraz kuzeyde serinleme e, görülebilir. Ardından arkadaşlar e, bu önüm özel ayın e, salı günü itibariyle yani e, ayın on beşinden on altısına kadar bir serin e, sıcak hava dalgası görünüyor. <clears throat> Yani yazdan kala gün, günler arkadaşlar tekrar e, yaşayabiliriz. Ardından bir serinleme on beş on altısı gibi arkadaşlar. Ardından tekrar bir sıcak hava dalgası bekleniyor ve ayın özellikle arkadaşlar yirmi beşi gibi görüyorsunuz. Ciddi bir şekilde Avrupa'nın kuzeyinden geçen bir soğuk hava dalgası var. Evet, bu soğuk hava dalgası arkadaşlar hani bazı bir şeyler gösteriyordum size. E, hadi bu, bu soğuk hava erken gelebilir diye görünüyordu ama tabi bu çok değişken arkadaşlar. Yani bu kes e, tabi çok kuvvetli bir ihtimal değil o. E, bu soğuk hava arkadaşlar ya Avrupa'ya bize doğru evvelallah gelebilir. Takipteyiz. Gerçekten çok kuvvetli bir soğuma ve kuzeyde Avrupa'nın birçok kesiminde artık kar yağışları başlayabilir.
Özellikle Avrupa'nın yüksek kesimi arkadaşlar. E, kar yağışları başlayabilir. Ayın, oo, ya şuraya bakın. Öyle arkadaşlar, gerçekten bu kışın için çok iyi bir alamet. Yani Avrupa'nın ısınması arkadaşlar, soğuması gerçekten zaten bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Çünkü Avrupa'da arkadaşlar e, soğuduğu zaman geniş bir alanı kapladığı için bu soğuk hava bize doğru zaten yönlenen, e, illaki oradaki havalar da bize geldiği için çok bizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Bu Avrupa'ya ciddi bir soğuk yaklaşıyor arkadaşlar. Evvelallah bir blokaj e, oluşuyor. Evet, e, bize de arkadaşlar bir müddet şöyle sıcak hava olacak gibi görünüyor. Yani bu salı günden itibaren ısınma bekleniyor. Ayın on altısı on yedisi gibi e, bir serinleme görülebilir ama şöyle görüyorsunuz kuzeyden geçen bir serin hava dalgası bizi de bir, bir taraftan etkileyebilir. Ama ardından ayın yirmi beşine kadar, yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim ki e, ayın böyle on sekizinden yirmi beşine kadar bayağı bir yaz havası yaşayacağız gibi görünüyor. Ardından e, ay sonunda arkadaşlar çok kuvvetli bir sistem ihtimali olabilir. Evet, bu akşamki güncelleme böyleydi arkadaşlar. Tabii bu her an değişebilir. E, sadece akşamki güncelleme paylaştım. Bu güncelleme biraz daha net bir güncellemeye benziyor şu an için. Yani önümüzdeki günlerde arkadaşlar evvelallah yaşayacağımız havalara daha bir yakın e, güncelleme görünüyor şu an. E, bu güncelleme e, daha bir tutarlı olacak gibi görünüyor şu an için. Evet, Akdeniz'de yağışlar önümüzdeki günlerde görülebilir arkadaşlar. Akdeniz, Antalya çevresinde, ardından yine Mersin, Adana taraflarında yine gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, ayın on beşi on altısı gibi Marmara'dan bir geçiş olabilir arkadaşlar. E, bu değişken biraz kuvvetlenebilir, belki azalabilir. Yine bir konvektif yağış birkaç e, noktada görülecektir inşallah. Ardından arkadaşlar şöyle evet yirmisine doğru bir şöyle Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de bir yağış görüntüsü var. Dediğimiz gibi ardından e, sıcak havalar bekleniyor arkadaşlar. Yani on, e, on altı, on yedi, on sekiz bir serinleme. E, arkadaşlar on sekizinden yirmi beşine yirmi altısına kadar ise bir hafta yedi sekiz gün devam edecek bir sıcak hava görüntüsü var. Ardından e, inşallah daha kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görebiliriz. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. E, son güncelleme inşallah paylaşmaya devam edeceğiz. Her an değişiyor dediğimiz gibi. Yani bu tahmin arkadaşlar her an değişebilir. Evet, Akdeniz'de yağışlar önümüzdeki günlerde bekleniyor arkadaşlar. Bunun dışında yağış beklentisi şu anda görünmüyor. Evet, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz'de her zaman olduğu gibi yağışlar e, görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah canlı yayınımızı birazdan açarız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.